Zengin ve fakir kapışmalarına hepiniz hoş geldiniz örümcek ailesi. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün gördüğünüz gibi göz yaratıklarını fakir ve zengin mutantlayacak. Arkadaşlar yorumlarda tahmin edin bakalım, sizce bu yarışmayı kim kazanır? Fakir mi kazanır yoksa zengin mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şu an videoyu like atmayı ve yorumlara kimi tuttunuz yazmayı kesinlikle unutmayın örümcek ailesi. Hadi bakalım şimdi hızlıca fakir ve zengini bekleyelim. Yeni parkurlarımız var. Çok güzel parkurlarımız var. Videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın örümcek ailesi. Hadi bakalım bekliyoruz, fakir ve zengin de bir türlü gelemedi. Evet, kapımızda birisi var. Fakirlerin fakiri, fakir.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İşte bu. Nasıl güzeldi havalı girişim ha.
Aa, Enes bana öyle bir şey yapmadı. Haksızlık ya.
Bana ne zengin, bana ne? Aa, Enes bugün göz yar... Ana bu ne be? Oğlum bildim, bu dev göz.
Aynen kardeşim, bugün göz yaratıkları yapacaksınız. Göz canavarlarını savaştıracaksınız. Mutant göz canavarı yapacaksınız.
<gasps> Ana çok heyecanlı olacak. Ana bu ne be, örümcek ailesi bu ne?
Bak kardeşim, o da
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer abone olursanız videonun ortasında ve sonunda isimleriniz gözükecektir. İyi seyirler.
plazma topu ateşleyicisi, yani plazma silahı. Gördün mü?
Oy, süper gözükmüyor mu? Örümcek ailesi ödülümüz mü bu?
Evet kardeşim, ödülünüz bu.
<gasps> Bunu kesin kazanmam gerekiyor. Örümcek ailesi, beni destekliyor musunuz? Destekleyenler şu an beğen tuşuna lütfen ama lütfen şu an bassın bakalım, zenginin gözüne gözüne sokalım. <laughs> Şimdi hazırsak ben giriyorum.
üç, iki, bir, girin bakalım.
Hemen gir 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 gir. Örümcek ailesi, şuradan bir tane vagon aldım. Hop aşağıya doğru iniyorum. Ve kafamı eğmem gerekiyor çünkü biliyorsunuz zehirli oklar var derken yine zehirli oku yedik arkadaşlar. Nereden yedik? Sırtımızdan yemişiz gördüğünüz gibi. Neyse sorun değil. Hemen şöyle atlayalım. Hop şuradan da atlayalım. Hop şöyle yapalım. Hop hadi işte bu. Buradan geçtik. Ana bu ne be? Ben buradan nasıl geçeceğim? Allah dur bakalım ne yapacağız? Ana! Örümcek ailesi bakın. Oyuncak araba. Görüyor musunuz? Bir dakika bir dakika. Herhalde bununla yapacağız. Evet, parkurumuz oyuncak araba. Yani uzaktan kumandalı arabayla tamamlayacağız. Ay çok heyecanlıyım. Dur. Hemen açalım şunu. Hemen şöyle bastım. Allah yanlışlıkla oldu pardon. Hop tekrardan açalım. Evet şimdi hadi. Aha. Örümcek ailesi hadi. Dur bakalım nasıl olacak. Hadi. Aha yaptık. Oy çok dikkatli kurmalamam gerekiyor çünkü çok hızlı gidiyor bunlar. Hop şöyle arkadaşlar. Oy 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 şöyle geçelim. Yavaş gidelim. Hatta birazcık geriye gidelim. Buradaki parkurlarda arabamız bozulabilir. İşte bu. Hop şöyle geçelim. Şöyle dönelim. Allah işte olmadı bu. Şöyle yapalım. Hadi. Of olmuyor. Dur ya, arabayı bozacağız arkadaşlar. Hop hadi döndüm mü?
İşte bu. Döndüm. Hop, şimdi buradan dönüş yapalım. Of ya, keşke bu parkur olmasaydı ya. Şöyle yapalım. Hop döndüm. Yine dönüyorum. İşte bu. Hop geldim. Ah bitti. Allah çıktık. Sanırım aha kapı açıldı. Dur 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 gidelim. Var ya bu parkur çok hoşuma gitti örümcek ailesi. Bir şey diyeyim mi? Ben bunları alayım ya. Benim bu çantamda dursun. Bunları çok seviyorum. Hatta bakın burada iki tane var. Birini de bu videoyu beğenen bir kişiye uzaktan kumandalı arabayı hediye edeceğim. O yüzden videoyu beğenip ailemize katılmayı unutmayın. Yani abone ol butonuna basmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu ne? Ana dur ilk önce şunları. Oh. Aa ne yaptık be? Hop. Ana öldürdük. Hay bak bak şu yaratıkları öldürmemiz gerekecek bu sihirli asayla birlikte. Şurayı açalım bir. Aha yaklaşmayın. Yaklaşmayın bak, yaklaşırsanız çok fena. Bak bak Allah dur değiştirelim büyümüzü. Başka ne büyüsü varmış, bu ne? Aynı büyü. Ne oluyor bu? Aha donduruyoruz donduruyoruz. Aynen böyle böyle ölün bakalım. Arkadaşlar bakın şöyle gücümüz de olsun. Gördünüz mü? Bu sarkıtları çıkıyor ve hepsini öldürüyor. Şimdi böyle öleceksiniz işte. Şöyle bu ne? Hop. Aha dondurdum dondurdum. Hop donun bakalım. Kendimi güçlendireyim. Hop dondurucu soğuk attım. Bir tane daha dondurucu soğuk. Ah dondurdum, gördünüz mü? Şu an dondu örümcek ailesi. <laughs> Hareket edemiyor. Bak yaklaştığı zaman yine donduracağım. Hadi. Hadi bakalım, ne garip yaratıkmış. Bak bak geliyor bir geliyor. Geliyor bak geliyor. Gel hadi bana. Gel hadi bana. Hop şöyle bir daha dondurayım. Gördünüz mü? Ah yaklaşamıyorum ama uzaktan uzağa donduruyorum. Neyse. Öl bakalım sen de. Hadi bir daha bir daha vursam. Hadi hop öldürdük işte. Şimdi diğer etaba geçelim örümcek ailesi. Bu da çok güzel bir e, parkurdu. Hızlıca geçelim. Allah'ım ya yine burası. Hemen şöyle ilk önce şu yarasaları bir yok edelim. Burada doğru butonu bulursak kapı açılacak derken açıldı. Şanslıyız bugün ha. Hop şöyle. <laughs> Hayır yine yine. Örümcek ailesi, ben buradaki matematik sorularından çok bıktım. üç çarpı altı kaç eder diyor örümcek ailesi. Siz biliyor musunuz? Eğer biliyorsanız lütfen bana yardım edin. üç çarpı altı kaç eder ya? İşte yarış alacak. Bana söyleyebilir misin kaç eder? Sen de bilmiyorsun ki. Al bakalım don sen de. Sen de don bakalım. Seni de bir dondurayım. Hop şöyle donduralım. Allah donduramadım. Gel bakalım. Şöyle yapayım. Hop böyle donarsın işte. Örümcek ailesi siz biliyorsunuz lütfen şu an video yorumlara yazın. Ben de ana dondurdum. Ne oldu be? Ana bak bak dondu. Neyse. Ne diyorsunuz? on sekiz mi arkadaşlar? Tamam hemen yazıyorum. <gasps> Of ya iyi ki varsınız örümcek ailesi. Sizlerin yardım olmasa ben bir hiç yapamam ya. Beraber parkurları geçiyoruz derken geçemedik burayı. Hop şöyle gidelim.
Tekrardan o küçük delikten geçirmeye çalışalım. Hadi hop, geçtik işte bu. Hemen şunu açalım. Hop, açıl bakalım. Ana, YouTuber'lar. Örümcek ailesi YouTuber'ları görüyor musunuz? Çok güzel değiller mi? Eğer arkadaşlar şu an burada sevdiğiniz YouTuber varsa onları yorumlara yazmayı unutmayın bakalım. Kimleri seviyorsunuz? Bakın burada bir sürü YouTuber var. En çok sevdiğiniz yorumlara yazın ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer sevdiğiniz YouTuber'lar buralarda varsa. Şimdi ben e, şuradan altın kılıç çıkaracağım. Ve bunların içinde bir sürü altın jeton bulunmakta ve bu jetonlarda buradaki creeper'lardan kazma alacağız ve bu kazmalarla birlikte elmas cevheri yapacağız örümcek ailesi, biliyorsunuz zaten. Ben Kaan Style'la ile Efe Berke'nin içinde para olduğunu düşünüyorum örümcek ailesi. Sizce var mıdır? Kaan Style'la ile Efe Berke'de çok para vardır diyenler şu an beğeni tuşuna bir bassın bakalım kimler var diyordur. Şunları da vurayım, dur bekle. Şunları ben bir dondurayım. Hop, don bakalım sen de. Öl bakalım, öl bakalım. Tamamdır örümcek ailesi. Hemen bastım. Oy, içinden bir iki tane para çıktı Efe Berke'den. Efe Berke'den kaç tane çıktı? Hadi gel çekil, bir dakika, bir dakika, bir dakika, hemen alamıyorum ki. Şöyle geçsek. Allah Allah. Aldım aldım. Tamamdır. Oh, <gasps> dört tane oldu. Bir, iki, üç ve dört tane oldu. Şimdi bunları üst taraflara taşıyorum. Şimdi bunları buraya dizdim. Kazmaya başlayalım örümcek ailesi önümüze inşallah. Oy, elmaslara bakın. Bugün çok şanslı günümüz sanırım. Şunu da al. Hop, elmas gördüm. Tepemde de elmas var. Hop, şurada da var. Onları da alalım. Demirler de ihtiyacımız olabilir. Altın da aldım. Bunu da kaz. Bunu, şunu da alalım. Ve şimdi daha çok oldu. on üç tane. Oy oy oy, çok iyi çok iyi. Hemen beni yukarıya ışınla bakalım. Of, işte bu. Şu an var ya, sanırım yaşadığım en güzel maden macerası diyebilirim. Çünkü çok fazla elmas buldum.
Ne? Kaç tane buldun?
on üç tane.
Oha oğlum ya, ben of ya of ya, çok kötü oldu. Ben iki tane altın para buldum, iki tane kazmayla anca beş tane elmas bulabildim.
O da senin şanssızlığın zengin. Benim şanssızlığım örümcek ailesi yanımda olduğu sürece benim şansım hep yanım bayağı yüksek oluyor. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi şöyle güzel bir mutant eşyası alalım. Bakın buradaki mutant eşyalarıyla birlikte çok güzel bir göz. Mutant eşyaları niye az Enes?
Kardeşim yeni mutant eşyaları gelecek. Örümcek ailesinin isteği üzere farklı farklı özellikleri olan mutant eşyaları gelecek. Bunlar artık eskidi.
Aa, çok güzel. Tamam, başka ne alabilirim? Hop, bir de bundan alalım.
Al kardeşim, verdim.
Ah, tamamdır, teşekkürler. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi mutant eşyalarım burada. Şimdi bunların hepsini tek tek atacağım. Şöyle şunu da atalım. Başka bir şey kalmadı. Hop, attık bakalım. Hadi mutant eşyalarımın çokluğuna bakın örümcek ailesi. Şimdi göz yaratı. Anam bu ne be? Ay, İğrenç. Her tarafı gözlerle dolu. Şunun kocaman gözüne bir bakın. Şşt, şşt. Aha. Ay, gözüyle bana bakıyor. Bakın. Nereye gitsem beni takip ediyor. Ay, iğrenç. İğrençsin. Ama bir yandan da korkunç. Örümcek ailesi nasıl güçlü gözüküyor mu? Yorumlara güçlü ya veya güçsüz yazın. Güçlüyse güçlü, güçsüzse güçsüz yazın. Bence çok güçlü gözüküyor ama sizin yorumlarınız da çok önemli. Ne diyorsunuz? <gasps> Ay, çok korkunç, çok korkunç. Bir an önce onunla birleşmek istiyorum.
Sıra bende, dur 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 bekle. Of ya, şimdi ben yapacağım. Fakir, şu uzaktan kumandalı arabaları aldın mı?
Aldım aldım.
Kaç tane, iki tane miydi?
Evet evet.
Birini bana versene.
Hayır hayır, onlar örümcek ailesinden birisine gidecek.
Ya of ya. Ben alayım dedim de alamadım, unutmuşum. Hop, çok fazla olamadı örümcek ailesi ya. Neyse ben bunlarla da yenerim, merak etmeyin. Bana güvenin. At- Oo, örümcek ailesi görüyor musunuz göz canavarımı? Elinde iki tane göz tutuyor. <laughs> Oo, çok iyi.
Oha, gerçekten iyiymiş zengin.
Evet. Örümcek ailesi kiminki güçlü? Fakirinki mi? Yoksa benimki mi? Ha?
Kardeşim beni gözlüyor.
Evet evet, bu ne biçim bir şey ya? Uy, çok iyi. Hadi bakalım Enes, bizi birleştir bakalım. Bu benim canavarımın güçleri neymiş çok merak ediyorum. Uy, işte bu. Vay be. Örümcek ailesi nasıl güçlüyüz görüyorsunuz değil mi? Hop şöyle gidelim. Hızlıyız daha. Hop ana. Bu ne, gücümüzü kullanalım bakalım. Oy, dondurduk bunu. Oo, çok güzel.
Bu ne? Of be, süper. Tek atıyoruz gördüğünüz gibi. Ana, dondurduk. Tamamdır. Çok güzel. Çok güzel. Hop, bunları teker teker şöyle dondurabilirim. Ay, inanmıyorum, örümcek ailesi. Oha, bir dakika bir dakika bir dakika, şöyle bir kendimi göstereyim. Kalbimden yüzümü göremiyorsunuz. Bakın yaratık böyle. Ay, gözümde nasıl oynuyor? Tıt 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 tıt. Allah'ım göze bakın. <laughs> Şimdi Enes, ben buradan nasıl geçeceğim? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Allah'ım. Hiçbir şey söylemeden görüyorsunuz. İstediğim yerden geçip gidebiliyorum. Süper bir özellik gördüğünüz gibi. Sınır tanımıyorum yani. Şöyle. Hemen şuradan bir dışarıya çıkalım. Hop, şöyle gördüğünüz gibi dışarıya çıktık. Şimdi acaba bu ne? Oy, süper gücümüz var. Gördüğünüz gibi gökyüzünden yıldırımlar çaktırabiliyoruz. Süper. Bir dakika. Hop, şöyle hızlıca ışınlanabiliyoruz gördüğünüz gibi. Oy, bir dakika. Bu ne? Şimdi bu ne? Aha, bir şey fırlattım oraya. Hop, bir daha atalım. Ne oluyor bu? Ana! Ateş atabiliyorum. Bir dakika. Bu ne? Örümcek ailesi bu ne işe yarayacak acaba? Hadi.
Ne oluyor o? Aa, ana kara delik. İnanmıyorum, gerçek mi bu? Oy, kara delik yaratabiliyorum. Gördüğünüz gibi örümcek ailesi. Son çare olarak bunu kullanabilirim.
Gel bakalım buraya. Seni bir şöyle dondurayım.
Heh, gel bakalım oğlum, ben seni kırbaçlı görüyorsun değil mi? Benim uzun uzun kollarımı.
Oh, bekle bekle. Seni hop seni şöyle dondururum işte.
Allah, hareket edemiyorum. Oğlum bak, beni hareket ettirtmiyorsun.
Oh, böyle kalırsın işte, seni dondururum. Oh, şimdi. Şimdi kendimi de korumaya alayım. İşte bu. Ve şimdi seni böyle donduracağım. Öl bakalım, öl bakalım.
Ah yeter be. Gel buraya, seni bir öldüreyim de bir gör.
Hadi, hadi. Kırılırsa gelirsin. Hadi.
Gel bakalım, seni şuradan vurayım. Ha, gel bakalım.
Oh, dur oğlum, beni çekme yanına. Oh, ne yaptın? İnanmıyorum. Oh, geri git, geri git. Allah, gel buraya, gel buraya. Hop, şöyle donduracağım seni. Hop, hop, şöyle donduruyorum işte. Ölsene oğlum. Oh be.
İşte bu, ben kazandım. Çünkü çok güçlüydüm zengin. Yani eğer beni yenmeye kalkacaksan büyük bir kara delikle karşılaşacaktın. Neyse ki karşılaşmadın. Ben seni kendi kollarımla öldürdüm. Çok güzel örümcek ailesi. Şimdi bu plazma silahını evime doğru götüreyim. Hızlıca kaldıralım şunu. Aa, bu arada şuradaki oyuncak arabaları da almayı unutmayın. Hadi bakalım örümcek ailesi, şunu da alalım. Hop. Aa, bu ne be, için doldurmamız gerekiyor sanırım.